Arabayı da çek.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kocapınar Mahallesi'nde köy yerleşik alanı içerisinde dört yüz otuz iki metrekare iki kat konut imarlı arsamız var. Yerimiz burası. Düz bir yer. Hemen içinde kavak ağacı mı o?
Kavak ağaçları.
Evet, kavak ağaçları var. Yerimiz dümdüz. Sokağı burası, yolu burası. Bakın. Aracı bıraktık oraya. Hemen yanında ev var. Burada yine bir ev var. Burada yine eski usul bir ev var. Evet, arsamız, yerimiz dümdüz. Çok güzel bir arsa burası. İmarlı. Hemen gelip evinizi buraya yapabilirsiniz. Geçen sene de hemen buradan bir yer satmıştık. Hemen o da bu arsanın bitişiği. Bizim sınırımız bu, bu kavak ağaçları değil mi?
Kavak ağaçları, kalın kavak. Evet.
Bu ağaçlar sınır. Bakın böyle tam dikdörtgen şeklinde güzel bir yer. Burada içerisinde bazı ağaçlar da var. Bu ne?
Ceviz ağacı.
Ceviz mi?
Evet.
Evet, ceviz ağacı var. Burada yanında komşu var. Değil mi?
Evet.
Komşu sen misin?
Benim komşu ben.
Evet, komşumuz da var. Kameraman yaptık komşuyu. Evet. Bu ne?
O da ceviz aşılanmış.
Aşılanmış ceviz. Evet, içinde ceviz ağacı da var. Ee, elektrik, su alınabilir. Sende var değil mi elektrik?
Var, hepsi var, sıkıntı yok.
Elektrik de var, su da var. Hemen burayı alıp güzel hayalinizdeki güzel e, mustakil evi buraya yapabilir. Güzel bir bahçe yapabilirsiniz. Burada su sorunu hiç yok değil mi?
Tabii tabii.
Köyün pınarı var.
Evet, su sorunu yok.
Koca pınar, köyün içerisinde su akıyor.
Tabii.
Çınar ağaçları, devasa çınar ağaçlarının altından oluk oluk sular akıyor. Ayrıca şebeke suyu var değil mi?
Tabii şebeke suyu var.
Elektriğiniz var. Çok güzel bir toprağı var. Burayı güzel bir temizleyip güzel bir bahçe yapıp efendim ön kısmına da bir ev yapıp hayalinizdeki efendim köyde burası olabilir değil mi? Güzel bir köy e, efendim.
Evet.
Havası güzel, doğası güzel.
Evet.
Şu evi de bir gösterelim. Bakın eski bir ev.
Taş, altı taş görüldüğü gibi.
Evet.
Üstü de e,
Yerli tuğla. Tuğla.
yerli tuğla.
Evet.
Yerli tuğla, bir kısmı da kerpiç değil mi?
Kerpiç.
Evet. Bu sol taraf yer kerpiç.
Evet.
Yerli tuğla, altı da taş. Güzel.
Evet.
Şimdi bu köyde taş ustası var mı?
Vardı ama şu an yok.
Şu an yok değil mi? Kerpiç yapan da yok değil mi?
Yok yok.
Ben arıyorum, bulamıyorum. Böyle köyde böyle kerpiç veya e, yerli tuğla, taş bu tuğlalardan yaptırayım diyorum ama usta bulamıyorum ya.
Yok usta yok.
Sizin köyde vardı bir ara sanki ya.
Yok hep öldüler hepsi rahmetli.
Öldüler mi? Öldüler, e, ustalık geçmedi yani. Çocukları da yapmadı.
Yapmadı.
İşte güzel sanat, güzel meslekler artık kayboluyor. Değil mi?
Evet.
E, peki bu köyde normal usta var mı?
Var var.
Normal usta var değil mi? Ahşap ustası da var herhalde.
Var evet.
Yapıyorlar. Güzel ahşaptan bir ev yapabiliriz. Veya normal tek katlı tuğladan bir evde yapabiliriz.
Tuğladı.
Konut imarlı arsamız. Fiyatını zaten ekranın altına yazıyorum. Köyün kenarında dediğim gibi çok güzel bir doğası var. Şöyle kamerayı alıyorum. Size şöyle yerimizi net bir şekilde gösteriyorum. Bakın sınırları bu kavak ağaçlarının oraya kadar dayanıyor. Oradan böyle dönüyor. Buradan sınır.
Kesilmiş kavakmış.
Buradaki ağaçlar bakın bunlar sınır böyle. Önü de burası da yol.
Yok.
Resmi yol. Burası yol. Bu şekilde. Hemen önünde bir ev var. Bu yol. Burası da parke döşeli.
Arabanın olduğu yerde.
Arabanın olduğu yere kadar parke döşeli. Burası da efendim e, burada ev yapmadıkları için de e, buraya bir malzeme, bir kamyon bir malzeme atıldı mı arabanızla buraya içine kadar girersiniz. Bakın yerimiz çok güzel ve düzgün. Bu yerde Erkan Bey'in yeri, kendisinin evi var burada. Bu şekilde. Arsa da burası. Çok güzel bir arsa. Bakalım bu arsanın sahibi kim olacak? Bu arsa satılacak mı? Buralar baharda çok güzel oluyor. Her taraf yemyeşil. Burada ceviz ağaçları var kocaman. Değil mi?
Evet.
Çok güzel bir e, burada insanlar bahçelerini ekiyorlar. Güzel e, ne ekiyorlar burada bahçeye?
Domates, biber, fasulye.
Domates, biber diyorsun. O tarz şeyler. Normal sebze, sebze ekiyorlar.
Sebze, sebze tabii.
Evet. Şehir merkezine yirmi kilometre mesafede dağ köyü burası. Buranın havası ve suyu güzel.
Güzel.
Evet. Bugünlük bu kadar değerli dostlar. Bakalım bu arsanın sahibi kim olacak?